Evet, anlatır mısın? Olay nasıl oldu?
Vallahi ben de anlamadım abi. Tam eve girmek üzereydim, baktım arkamda bir ses. Oh, hadi sana konuk olayım mı dedi.
Sana zarar verdi mi?
Yok yok, öyle değil. Kucağında bu kutu, anlamadım ben de başta ne olduğunu. Komşuyuz sonuçta, abi derdik biz bunu. İçeri girmemi işaret etti. Girdik. Sonra hiçbir şey demeden çekip gitti.
Kömürlük burası.
Yok, evin deposu burası.
Neden buraya bırakmış peki? Bir şey dedi mi?
Depolar evlerin en atıl yeriymiş, tıpkı insanlar gibi. Kitaplar da depolar gibi ve insanlar gibi birbirinin atılıdır aslında dedi.
Ve öylece hiçbir şey demeden çekip gitti ha?
Yok işte. Bunu söyledi, sonra da çekip gitti.
Kaç kitap var o kutuda?
41 galiba, anca bu kadar yazabilmiş.
Şikayetçi misin peki?
Emin değilim. Komşuyuz sonuçta, abi derdik biz buna. Ya da ben onu komşu abi zannederdim. Meğer o Turgay Girgin'miş.
Ha yok, isim verme. Onun amacı da bu zaten.
Neymiş ki amacı?
Reklamının yapılmasını istiyor. Neyse, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sen şimdi oradan çık, biz parmak izi alacağız.
Niye? Eşkal belli sonuçta.
Doğru da madem çağırdın bizi, değil mi?
Doğru. Kolay.
Kitapçılarda var mıymış onlar? Bir şey dedi mi?
Yok, onu söylemedi işte. Bir bizim depoda var. Bir de Trendyol'da ve Amazon'da var galiba. Turgay Girgin'in adını yazınca bütün kitaplar çıkıyor sanırım.
Bak isim verme dedim. Prim vermeyelim şuna.
Battaniyeyi vereyim mi geri?
Ver tabii, daha kaç kişi kullanacak onu.
He, tamam.
Enteresan bir eylem.